AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan Dalbudak açıklamasında Anadolu tarihin akışına yön veren savaşlara sahne olan bir coğrafyadır. Tarihin akışına yön veren savaşların yapıldığı ve zaferlerin kazanıldığı bir coğrafya üzerinde yaşıyoruz. Çanakkale'de milletimizin hüzün ve sevinci bir arada yaşadığı savaşlardan biridir. Zira Çanakkale küçük bir toprak parçasını savunma savaşı değildir. Çanakkale'de kazandığımız zaferle de dünya tarihinin seyrini değiştirdik. 99 yıl önce orada milletimizin tarih sayfalarına gömülmemek için bir neslini toprağa vermek zorunda kalmıştır. Çanakkale'de verilen destansı varoluş mücadelesi tarihin akışına yön vermiş ve bir millet yeniden tarih sahnesine çıkmıştır. Vatan, toprağın dört bir yanından gelerek Çanakkale'de işgal kuvvetlerine geçit vermeyen kahramanlarımız, Bizim bugün millet olarak sahip olduğumuz birlik ve beraberliğin özünü bütün dünyaya en iyi şekilde göstermiştir. Bu duygularla Çanakkale Zaferi'nin 99. yıl dönümünü kutluyor, 18 Mart Şehitleri Anma Günü münasebetiyle de milletimizin bağımsızlığı, huzuru, güvenliği ve bekası için başta Anadolu olmak üzere dünyanın dört bir yanında canını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum dedi.